Çikolata şekerlerin muhafaza edilmesi problem değerli izleyenler. Uzun vadeli e, tutulamayacağından dolayı problem. Önümüzde iki bayram var ve e, haliyle şeker üreticileri de şeker ürettiler. Bunu da satmak gerekiyor. E, bayramlaşmalar olmayacağın e, olmayabilir. Eğer olmayacaksa peki bu şekerleri kim, nerede, nasıl tüketecek? E, dedik ki efendim öncesinden biz sizler için e, çarşı pazar dolaştık. Mikrofonlarımızı uzatmaya devam edeceğiz. Şimdi de Aşpa, Güroymak Aşpa marketin önünde market yetkililerine mikrofon uzatacağız. Bakalım bu bayram üzeri şeker alışverişi olacak mı? Şeker alacaklar mı? Merhabalar, sizi tanıyalım.
Şuayb ben. Burada çalışıyoruz.
Şuayb Bey, önümüz bayram, Ramazan bayramı. Haliyle Ramazan'dayız. Bir yirmi beş gün sonra bayramla buluşacağız. Şeker de bizim vazgeçilmezimiz değil mi?
Bayram olacak. Şeker vazgeçilmez ama böyle gider.
Böyle giderse gitgeller olmayacak. E, şeker de tüketilmeyecek. Ne düşünüyorsunuz?
Kesinlikle şeker tüketilmeyecek zaten. Yani şimdi kimse çocuğunu çıkartıp gezdirmeyecek. Yani herkes aile güvenliği için şey için. Yani çok sıkıntı var şu an.
Gitgeller de olmayacak.
Git gelir hiç olmayacak zaten büyük ihtimal. Yani kimse misafire falan gitmeyeceği için de şeker falan gitmeyecek fazla.
Siz şeker alıp satmayı düşünüyor musunuz?
Şimdilik pek düşünmüyoruz. Hani böyle giderse düşünmüyoruz.
Düşünmüyorsunuz.
Hayır.
Şeker de külfetli bir iş. Doğru mu?
Aynen öyle, doğrudur. Çok küfretli bir iştir yani, doğrudur. Sıkıntılıdır biraz Allah şimdi ama bu sene büyük ihtimal satılmayacak yani.
Büyük ihtimal satın.
Yani insanların can güvenliği için, mal güvenliği için yani mecbur.
Teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun. Merhaba.
Merhaba ser.
Çavanın başı.
Sağ Baş elhamdülillah.
Çava derbas ber hoca.
Koronavirüs tene biya şahsa hoş bu.
İnşallah öjü e, xelas bide.
İnşallah Defa bebe.
Qederi bîst û çar bîst û pênc roj paş eyde, eyda Ramazanê ye. Te eyda da şekir jî çon hatin jî kuçê be, şekir jî meriv belat ke bi hezar salan wiha wiha ye.
Tabii. Aynı. Gelenek me olsa biye.
Ser vê eydê hûn ê şekir bistînin yan na ji bo belakirinê?
Vallahi em bistînin jî zaf nadir yani em hindik bistînin ahir illa ister istemez zaru hene tên illa em hema dûre dûr bidin dest.
E çon hatin jî ew ku qedexe be, ew çavê çê be?
Valla baş. Valla vakti ku qedexe beş qedexe gelene.
Wisa nîne?
Ebele valla. Vakti ku qedexe bi gelene.
Bir awayê be şekir jî geleke nêstandin.
E wasa ya aynen wasa. Ay wasa rasta.
Sağ olun.
Sağ ol.
Xatirê we.
Xatirê.
Böyle sokağa çıkma yasakları devam ederse e, bayram önümüz biliyorsunuz. Şeker alıp dağıtacak mısınız?
Vallahi yok, ola dağıtmam.
Ee, merhabalar.
Merhaba abi.
Bu bayram şeker alıp dağıtmayı düşünüyor musunuz?
Valla şu anda böyle devam ederse düşünmüyoruz. Şekeri alıp da dağıtmıyoruz yani. E, sağlık, sağlığımız önemli abi.
Sağlığımız daha önemli değil mi?
Sağlık önemli.
Aynen. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Ee, bu bayram şeker dağıtmayı düşünüyor musunuz?
Yani eğer e, toplum içinde yani insanlar arasında bir e, dayanışma, bir ilişki olmayacaksa bu şekerin dağıtılmasında bir anlamı olacağını sanmıyorum.
Sağlık daha önemli değil mi?
Sağlık da önemli. Tabii öncelik olarak sağlık dememiz lazım.
Evet, değerli izleyenler, gerçekten insanlarımız bilinçli. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ettim. Kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun. Ee, bu bayram şeker almayı düşünüyor musunuz?
Hayır, düşünmüyoruz. Sağlığımız her şeyden daha önemlidir. Bu Ramazan, bu hastalık böyle devam ederse bu Ramazan bayramında şeker almayı düşünmüyoruz.
Bayram. Teşekkür ettik. Sağlığımız daha önemli diyorsunuz.
Evet, aynen.
Teşekkürler, sağ olun, sağ olun. Koronavirüs tedbirleri böyle devam ederse şeker dağıtmayı düşünüyor musunuz bu Ramazan bayramında?
Düşünmüyoruz.
Ee, niçin?
Çünkü şu an ortada bir hastalık var.
Hastalık var, evet.
Allah herkese yardım etsin.
Sağlığımız daha önemli.
Sağlığımızı tabii, sağlık her şeyden önce.
Evet.
Ee, nereden ne geleceğini belli değil yani.
Belli değil.
Çünkü dışarıdan gelen çok. Hele hele bayramüstü dışarıda gelen çoktur. Yani Allah korusun birbirinize dokunduğu zaman bulaşıcı bir hastalık var yani. Ee, dağıtma, tabii birbirimizin sağlığı için dağıtmasak daha iyidir.
Biri birimizin sağlığı için yani bu bayram şekere ara veriyoruz diyelim. <laughs> Teşekkür ettik.
Vermek zorundayız yani.
Sağ olun, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın. Kendine iyi bak.
Sağ ol, sağ ol.
Vallahi îsal çewha gojbûna vî nexweşiya ha dünyayê tev yasax kiriye em nikarin. Wisa yasakî hatiye nikarin bigerin.
Sağyameş her çeşit işidir olsa ne?
Be tabii saxiye bîne got te got ji her tiştê önemlîtir e. Hûn ser çavan hatin, ser seran hatin ew em newêrin bigerin. E, geleke her insanekî du metre en az du metre û nîv ara miletê hebî, ara me hebî. Ji bona vî virüsê re rojê binlerce millet dimirê. E, Başbakanê me bağıra bağıra dibê herkes bila ji xwe ayrî bî bila ji bona vî nexweşî re got bulaşmışê insanê nebî. Yek insanê
Jibona vî jî em ê şekir nesînin bela nekin.
belê belê
Em ê kesî e, nîskê kesî nekin.
rast e rast e serçavê min.
Sağ ol. Malata Sağ ol. Serçavê tereşi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ee, bu bayram şeker dağıtmayı düşünüyor musunuz?
Hayır.
Neden?
Bu hastalık için.
Yani amaç e, sosyal mesafeyi iyi koruyabilmek, tedbirlere uymak mı acaba?
Aynen öyle.
Sağlığımız her şeyden önemlidir.
Sağlamdır. Her şeyden önemlidir.
Teşekkür ettim. Siz katılıyor musunuz?
Evet evet katılıyorum, sağ ol.
Bu bayram şeker dağıtmayacağız.
Bu bayramda şeker dağıtmıyoruz. Sosyal mesafeyi e, koruyacağız, evet.
Koruyacağız. Teşekkürler. Değerli izleyenler, buradaki amaç yani e, insanları yani biri birinden uzak tutmak, büyük kitleler e, oluşturmamak, mesafeyi koruyabilmek. Yani bu hastalık bitinceye kadar, ama bittikten sonra vuracağız şekerin gözüne, kafasına, her yerine. E, tö şeker bisini bifroşi.
Niha şekir piyay bira durumana kutxuyu, ortamana kutxuyu şekir em nafroş niyeta metneye.
Sanine ev nexweşi hani
Kutxuyu o piştivici mesela kaçandı bir çan nabi kutehsandı kudeste da mau nabi.
sanine.
Aha.
Ha destê de mine tu çi bikî?
Aha belki jî kaser aydeci kavsaki piyavay ayd kavsaki dervaz bi inşallah xweşî dervaz bi.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah xweşî dervaz bi. Ko.
Yani tu dibî saxiya bedena meriv ji şekir belakirinê zev çêtirtir e.
Tabii ki önemli olan önemli sağlık insanı, bila sağlık insanı bila ciddi bila hoş bir şekil mekir kiri menayı.
Çünkü gava ku şekir tune bî çon hatin jî kêm dibî û sanîne.
Tabii ki tabii ki fırkaya.
E başa mala te ava.
Hürmet ki em serçayı.
Mala te ava. Sağ ol. E, merhaba ştera.
Merhaba serçav.
Tu çawanî baş e?
Başım canı te sağ.
Gülük tifroşî, gülükê memleketê me jî derketine.
Beli. Beli.
E, ev nexweşiya hanê heye di nava dünyayê de jî, di nava memleketê me de jî. Em çiqat bikarin gelek em ji hev dûr bikevin. Pêşiya me jî eyd e. Ser vê eydê şekir hûn ê bistînin bela bikin. Gava ku şekir were standin û belakirin, millet nava hev dikeve. Hûn ê ji bona sanîne.
Eğer nava evdî dikevî belê. Belê.
Çi dibêjî tu bistînî yan?
Em ê nikan bistînî ka şekir em nexweşiyanê hana wa devam kem nikan şekir bistînî.
Ka meriv bistîne jî nikare bela bike sanîne.
Belê sana.
Geleke meriv yani melheze hene tişte bike. Gelek em ji hev dûr bikevin. Qederekî gelek em hev ji hev dûr bikevin dê bi xatirê we. Merhabalar.
Merhabalar.
Ee, bu bayram bir esnaf olarak şeker alıp satmayı düşünüyor musunuz?
Ee, pek düşünmüyoruz hani sıkıntılardan dolayı. Ee, hani
Ee, bu koronavirüs tedbirlerinden dolayı mı?
hani ne olur ne olmaz pek düşünmüyoruz.
Yani böyle devam ederse, sosyal mesafe koruma e, mevzusu da devam ederse, sokağa, sokağa çıkma yasakları devam ederse şekeri de alıp kime satacaksınız?
Yani
Ve al, alıcılar kimlere dağıtacak?
zaten son zamanlarda pek bir e, düşüş yaşadık yani bayramlarda. Bu sefer hani Biraz daha fazla düşüş bekliyoruz. Hani şeker konusunda sıkıntı yaşıyoruz. Hani e, bu sıkıntıdan dolayı da e, şekerin pek e, fazla gideceğini düşünmüyoruz aslında.
İyi de para bağlıyorsunuz şekere.
Tabii ki yani yüklü olarak alıyoruz tabii ki.
Ciddi bir para değil mi?
Yani yüklü olarak alıyoruz.
Oldu. Teşekkür ettik. Sağ olun. Sağ olun. Ee, bir eczacı abimize mikrofon uzatacağız. Bakalım e, neler söyleyecek. Hani sağlığa biraz daha yakın bir şahsiyet. Bu bayram e, vatandaşlarımızın şeker alıp dağıtmasını e, arzu eder misiniz? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Yani hastalıktan dolayı sosyal mesafeyi de göz önüne alarak e, sağlık için dağıtılmasından yana değiliz.
Alıp dağıtılmasından yana değilsiniz.
Yana değiliz.
Evet, belki kültürümüzün büyük bir parçası olabilir, bayramlarımızda vazgeçilmezlerimiz olabilir ama benim de kanaatimce hiçbir şey sağlığımızdan daha önemli değildir.
Aynen öyle. E, bu sene de bayramımız da böyle olsun. Sağlığımız için.
Sağlığımız için bu sene şekersiz olsun bayramımız. Teşekkür ettik. Sağ olun. Ee, merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Güroymaklı bir esnaf olarak e, bu bayram üzeri şeker alıp satmayı düşünüyor musunuz?
Ee, kesinlikle pek düşünmüyorum.
Ne için?
Ee, piyasada kimse yok ki.
Hastalık var, salgın var.
Hastalık var, hastalıktan dolayı
İnsanlar birbirlerine git, gidip gelmesinler, mesafeyi korusunlar diye.
gitmiyorlar. Zaten kimse kimse kimsenin evine gidip gelmiyor ki.
E, gitmeyeceği için de değil mi?
Şekere de gerek yok.
Şeker de külfetli bir iş.
Ya mutlaka.
Değil mi?
Aynen.
Şimdi efendim bir de pazarlamacı abimiz var sizlerle beraber onu da.
Merhabalar.
Ee, bu bayram e, şeker sirkülasyonu olsun ve olsun mu olmasın mı?
Yok beyefendi, bence olmasın. İnsanlar böyle iç içe gireceğine biz bu sene hiç satmayalım. İnsanlar da almasın. Ee, bence bu şekilde daha iyi.
Yani bu bayram şekersiz olsun diyorsunuz.
Bence olsun. En azından şu bayramı atlatalım şekersiz.
Şeker sektörü de külfetli bir sektör, yani maliyetli bir sektör.
Tabii maliyet.
Ee, çikolata grubunu muhafaza etmek oldukça da kolay değil.
Aynen öyle, haklısınız.
Değil mi efendim?
Kesinlikle öyle. Ee, düşünmüyoruz. Ee, bir satıcı olarak e, ben patronlarıma da söyledim. E, alınmayacak, e, biz de satmayacağız.
Teşekkür ettik. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Bu bayram şeker satmayı düşünüyor musunuz?
Yok, bu bayram satmayacağız. Sosyal mesafeyi koruma adına bu bayramda şeker satmayacağız.
Sağlığımız daha önemli diyoruz.
Kesinlikle bu, o yüzden bayramda şeker satmayacağız.
Değil mi?
Seyda merhaba.
Merhaba, serçavam xêrê Xwedê hat.
Eyvallah. Ee, Pişama eyde, eydet mehmi bir şekir, bir şirinayı derbastı be. Ee, ser vi eyde şekir belakirin e, çava dibini.
Wextê ev nexweşîna haderê zirar nede însanan gelek baş e. Yani te dînê me de evana hene. Ama wextê o zirar de insanê lewra
Yine şekir gava ku were belakirin çon hatın çêdibe, çon hatın jî gava ku çêbe nîzîkaya insanê bi insanê ra çêdibe.
belê belê aynen wisa ye. Ji bo qas wextê ev vîrusa haderê ev nexweşîna hade derbas nebî em başî wî ew e û şekir ne bala kir.
Em ê şekir jî bela bikin, şirînayî jî bela bikin, wisa nîne, bila xilas bî.
<laughs> Bila xilas bibî inşallah. İnşallah.
Yani ji bona saxiya bedena insanê, ji bona insanê em bir eyden bela
Kesinlikle kesinlikle şekir yani ayda hader ayda hay mübarek û bala nekin daha çetre.
Tamam. Seyda mala baba. Sağ ol. Merhaba Jwara.
Merhaba ser Elhamdülillah başın.
Çawanın başın selametin. İşyame Eyda Ramazanê ye. Nexweşekî di nava me de heye. Gelek em ji hev dûr bisekinin, eynî awha ku em ça sekinîne. Gava ku şekir şirînayî eydê me de gelek hebin, gava ku em şekir jî bistînin, zarokê me ew ser hev de here werin, ew malava çon hatin ew çêbe, ku çon hatin jî çêbe nexweşî bela dibe. Hûn ê şekir di vê eydê de bistînin.
Niyeta me tune ye, me duhê varê jê wî mesele li mala xwe daniye.
We xeber daye.
Em xeber de ye.
Yani di vê eydê de em
Em şekir nastînin, em perê şekirê dine zekat.
mala we ava. Mala we ev eva tiştekî baş bû, eva tiştekî xweş bû. Mala te ava.
Mala te jî ava.
Eyvallah. Sağ ol, sağ ol. E, merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz efendim.
Allah razı olsun. Ee, bir Güroymaklı esnaf olarak bu bayram şeker alıp dağıtmayı veya evinize alıp çocuklara dağıtmayı düşünüyor musunuz?
Şu an için düşünmüyoruz da bu sağlık nedenlerinden dolayı hükümetimizin alacağı kararlar doğrultusunda bu sokağa çıkma yasağı falan kalkarsa belki alıp çocuklar eğlensin diye dağıtabiliriz. Normalde düşünmüyoruz.
Evet, normalde düşünmüyorsunuz.
Evet, sağlığımız için sağlığımız için düşünmüyoruz.
Ne için düşünmüyoruz? Sağlığımız için. Gerçekten insanlarımız oldukça duyarlı. Ee, birçok röportaj yaptık, sizlerle paylaştık, sizler de gördünüz. Sağlığımız için, her şey sağlığımız için. Lütfen sağlığımıza dikkat edelim. Aradaki sosyal mesafeyi koruyalım. Git gellerimize bu aralar biraz mola, biraz ara verelim. Reklam arası yapalım.